Merhaba. Baby Monster'ın son üyesi de açıklandı. Bu kızı merak etmemin sebeplerinden bir tanesi, bu kızın hiç pre-debut fotoğraflarının olmaması, yani bulunamaması. Yani sadece bu yayınlanan tanıtım videosundan vesaire kızı kesip biçip koyuyorlar. Yani hiçbir şekilde pre-debut fotoğrafları yok yani, yanlış bilmiyorsam benim gördüğüm kadarıyla hiçbir yerde herhangi bir pre-debut fotoğraflarını görmedim. O yüzden de merak ediyorum kızı. Şimdi yine tamamen kapaktan yürüttüğüm bir teoriyle bence bu kız rapçi ve dansçı. Yani rapçi değilse kesinlikle dansçı yani, öyle bir his geldi. <laughs> Öyle bir varsayım. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. 1, 2, 3. Hadi bakalım. Aa, Japon. Bilmiyordum Japon olduğunu. Oh my gosh. Ne oluyor, sen ne söyleyeceksin? Aa, tavırlara bak.
Ay, ay, I just want a bad boy to make me feel good. Yeah, make me feel good. Ay, ay, I just want a bad boy to make me feel good, make me feel good, make me feel great. Yup, yup, watch me kiss your boyfriend. Oh, it do not matter, it's a small man. He gon' write it down like it's stolen, working like a just get blind to the rest.
Sanki birisi çıkış yapacak videonun tanıtım videosunu değil de videonun sahne performansını izliyorum.
Freaking little thing going my direction. Making this feel like a vacant. Let's just never I ain't been moving like this is the 8th grade. Be the same, no, I ain't changed. Voila, talk money, talk dollars. Snap back, pair marks, sugar six. Your boy see me, then he vanish like voila. Treat these boys like some zombie. I know, but to blow pop icon like a lenny bomb, make it rich.
<laughs>
Nobody bringing me down again. Before the end, get on my way, I'm on a different level.
Hareketlere bak.
자신을 믿기만 했던 거울 속에 난 24/7 어깨 위에 쌓인 YG, 3G 그게 내 꿈이지. 다른 건 무관심 그건 이제 생각해 때려 가라. 지금 about take voila, all about take voila, about take voila. 지금 about take voila, all about take voila. Yeah. <laughs> About take voila. Yeah, everybody in the streets, they know.
Beni tokatladı resmen. What? Excuse me? Ne izledim ben az önce? Sen çaylak olamazsın. Sen şaka mısın?
Benim için Elsa'nın yerini sallayacak birisi çıktı Baby Monster'da. Sahne hakimiyeti o kadar iyiydi ki. Çaylağı değil de bir idolün işte kısa bir videosunu, bir sahne performansı izliyormuş gibi hissettim. Çok iyiydi, aşırı özgüvenliydi, harika, sesi gerçekten güzeldi, rap'i çok güzel yaptı. Elsa'nın yaptığı rap daha zordu ama. O yüzden şu an hani beni daha çok sahne hakimiyeti, duruşu, rap yapış şekli beni çok etkiledi. En son Elsa'da böyle olmuştum. Şu an ikisi var, ölümüne kapışırlar benim için. Benim açımdan, benim için de. Benim açımdan yani ikisi ölümüne kapışırlar şu an yani. Asla karar veremiyorum şu an yani. Elsa'ya kadar seveceğim birisinin çıkacağını düşünmüyordum. İnanamıyorum. Aşırı güzeldi. Bayıldım. Kendini mükemmel bir şekilde saklamış ama hani en iyisini sona mı bırakmış YG, ne yapmış? Mükemmeldi. Gruptaki en büyük kişi yani benden büyük tek kişi grupta. Çok şaşırdım. Aşırı beğendim aynı zamanda da. Bayıldım. Söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
Ay, ay, I just want a bad boy to make me feel good. Yeah, make me feel good.